Ve ülkemizde sayısız cinayetler işleniyor. Erdoğan'ın ülkesinde adalet yok. Erdoğan daha altı ayağıyla görüştüğü Hariri ailesi vardı Lübnan'da. 15 milyar dolar çaldılar Türk Telekom'da. Fuat Oktay bir yandan, Fahri Kasırga bir yandan, Bilal Erdoğan bir taraftan, Berat Albayrak bir taraftan. 5 milyar dolar Erdoğan ailesine girdi. Koskoca Türk Telekom çökertildi. Arsalarına el kondu. Rant elde edildi. Sonra battı. Hizmetin çalışkan insanlarını istihdam ederek yükseltilen, palazlanan Türk Telekom bir anda böyle hırsızlar tarafından paylaşıldı. Sonra da FETÖ'cü diye o hizmetin insanlarını hapse attılar. Kurumları, devlet kurumlarını, özel kurumlarını, hizmetin iyi yetişmiş insanlarını kullanarak, istihdam ederek hem kamuda hem özel sektörde parlak hale getiren, başarılı hale getiren Erdoğan ve AKP'liler sonra onları FETÖ'cü diye fişleyip malına mülküne çöktü, işine el koydu, ailesini dağıttı, FETÖ şeytanlaştırması yapıyor. Acaba CHP'liler mi daha şeytan, Devlet Bahçeli mi daha şeytan, yoksa Erdoğan ve AKP'liler mi daha şeytan? Karar veremiyoruz. Hanginiz daha çok şeytansınız? Hanginiz daha çok şerefsizsiniz, pezevenksiniz? O yüzden diyorum, pezevenk terör örgütü ülkemizin en büyük partisidir. Zeki Güven'in itibarını iade etmeyenler, özür dilemeyenler en büyük pezevenklerdir. Daha büyük pezevenk ben bilmiyorum. Var mı? Yok. Yok. En büyük pezevenkler bunu görmeyen gazetecilerdir. Sözde aydınlardır. Siyasiler zaten yalancı. Uçkur derdinde soygun yapan namussuzlar, yalancılar. Siyasilerden bir umut yok zaten. Bari gazeteciler adam olsun. Gerçekleri itiraf etsin. Sedat Peker'in tesbihini alanlar konuşmuyor. Anladık. Veya artık konuşuyor. Peker artık büyük reisin adamı değil diye gözüküyor ya. O yüzden konuşuyorlar. Erdoğan'ın adamıyken niye konuşmuyordunuz? Peker'in tesbihi mi etkiliydi? Yoksa Erdoğan'dan aldığınız avantalar mı, ulufeler mi etkiliydi? Niye konuşmuyordunuz?
Şimdi ötmeye başladınız. Biz yıllardır anlatıyoruz. Bu adamlar da yeni çıkmışlar piyasaya. Ülke çöktü, yozlaştı. Ekonomi battı. Bir yandan FETÖ şeytanlaştırması yapmaya devam ediyorlar. Bir yandan da Peker'e destek veriyorlar. Ya sabır, ya sabır. Mesele Süleyman Soylu değil ki sadece. Bir tane iki tane mafya yok ki. Pezevenk bir tane değil ki. Pezevenkler terör örgütüne üyeler var. Bir de Sedat Peker Partisi'ne üyeler var. Adam Çalık Holding'de, Doğan Holding'de çalışmış. Acarlar'da çalışmış. Sütaş'ta, Tayincioğlu. Bunlar Peker gayrimenkul. Korkmaz Karaca öyle sıradan bir adam değil. Adam Sözcü Gazetesi'ne, İnternet Haber'e danışmanlık yapmış. Hadi Özışık'la Sözcü Gazetesi'yle çalışmış. Yani Sözcü Gazetesi de İnternet Haber de iyi tanıyor Korkmaz Karaca'yı. Meseleyi anladınız mı? Sözcü Gazetesi, İnternet Haber kimin? Bu arkadaş Marmara Koleji'nde okumuş, Uludağ Üniversitesi'nde kamu yönetimi okumuş biri. Yurt dışında iş idaresi eğitimi almış ve pek çok özel sektörde üst düzey yönetici olarak çalışmış, danışmanlık yapmış, çevresi geniş, network'ü geniş bir pimp. Pimplik bir meslek yani. Karı kız pazarlamak. Adamın diğer işleri paravan. Adamın asıl işi bu. Para kazandığı sektör pezevenklik yani. Meslek bu. Ya bu meslek olduğu için ben bir şey diyemiyorum. Karı kız pazarlayanlar popülerdir her yerde. Bir yandan da şey var. Çakallık var. Ola TV denen dangalaklar var. Film setinde silahlar var diye bir yere basmışlar. Kadem Vakfı'nın bir kız yurduna gitmişler. Ataşehir'de bakmışlar dışarıda silahlar var. Kız yurduna silah sevkiyatı. G3 piyade tüfeği, M4 piyade tüfeği, AK-47, Kalaşnikov saldırı tüfekleri, bunlar iç savaşa hazırlanıyor diye haber yapıyorlar. Kadem Vakfı'na ait kız yurdundaki bu olayları bu şekilde yansıtıyor. Sonra bakıyorsunuz ki Selçuk Bayraktar açıklama yapıyor. Orada film çekiliyor. Ömer kardeş rejisör film yapıyor. Onlar da sahte silah. Hem kaçak çekim yapıyorlar hem komplo teorisi attırıyorlar.
Ankara Kadem Yurdu'nda silah saklıyorlar diye. İçeride alev püskürten ejderhalar da var mı? Sanki danışıklı dövüş. Cem Küçük hemen atlamış sazan gibi. AKP'li zombiler bu pasları hiç ıskalamıyor. Danışıklı dövüşe benziyor. AKP'li Tevfik Göksu hemen paylaşmış. Bunlar dangalak diyor bu CHP'liler, aydınlık grubu. Zombi, kendileri de zombi. İki tane zombi grup böyle al verim gülüm, ver gülüm. Soygun, faşizm, hedef saptırma, dezenformasyon. Kardeşim siz Nazi misiniz, SS misiniz, troll musunuz, ne boksunuz, SETA mısınız? Nereden maaş alıyorsunuz? Kaç yerden maaş alıyorsunuz? Yani Taha Ün müsünüz siz? Gelecek Partisi'ni kuran Semra Hanım'ın kocası. Yasemin kod ismiyle trollük yaptı Erdoğan'a, MİT'e, İT'e. Kaç yerden SETA'dan maaş aldı. Şimdi de kapının önüne koymuşlar. Karısının götünün dibinde Gelecek Partisi kurucusu olmuş karısı. Taha Ün. Doktora yapmış bir adam bu. Trolldu daha düne kadar. 5 yıl maaş aldı MİT'ten bize küfretmek için. Daha doktora yaparken almaya başladı. Yasemin kod ismini kullanıyordu. En çok da bana küfrediyordu arkadaş. Taha Ün. Yasemin dedim. Benim teyzemin adı. Niye teyzemin adını kirletiyorsun? Yasemin olduğunu ben hemen anladım. Jasmine. Taha Ün, Emine Erdoğan'ın basın müşavirliğini yapan Semra Hanım'ın kocası. Gelecek Partisi'ni kurmuşlar Ahmet Davutoğlu'yla. Haberiniz var mı? Bunlar torpilli muhalefet. Gerçekler ortaya çıkıyor tabii. Film setini böyle haber yaparsanız Mavi Film yapımcısı Ömer Sevinç diyor ki işte Türkiye'deki gazetecilik bu. Film seti orası. Gerçeklerle filmleri birbirine karıştırıyor bu Oda TV, Aydınlık Gazetesi. Bunlar tabii Erdoğan'ın beslediği örtülü ödenekten, MİT'ten paralar alan dangalak adamlar. 15 Temmuz konseyindeki salak gazeteciler. Tutuklu MİTçi Enver Altaylı diyor ki ben 15 Temmuz'da cemaatin olmadığını biliyorum. Batı'dan kopartmaya çalışan bir Avrasya ekseni var Türkiye'yi. Erdoğan onlarla ortaklık yapmış. O yüzden beni hapse attılar FETÖ'cü diye. Ben MİT'te kamuda çalışmış bir MİT görevlisiyim. Hizmet hareketiyle alakam da yok. Tek kişilik hücrede bulunuyorum. 42 yıl hapis cezası vermişler. 77 yaşındaki adama.
Felakete sürüklüyorsunuz ülkeyi diyor. Ve Sovyet uzmanı eski istihbaratçı Enver Altaylı İYİ Parti'den İstanbul İl Başkanı Buğra Saltuk Kavuncu'nun dayısı. Yani dünürü akraba oldu Orhan Kavuncu. Büyük Birlik Partisi'nin eski başkan yardımcısı. Meral Akşener'in yakınında olan biri. O yüzden hapse atmışlar. Cemaatle alakası yok. Kardeşi Taha var. Kazakistan'da iş yapıyor. 80 milyon dolar parası var Enver Altaylı'nın. Erdoğan diyor ki bu parayı getir, 80 milyon doları esir almış. Fidye istiyor. Yoksa serbest kalamazsın diyor. Dolayısıyla alakası ilgisi yok cemaatle. Erdoğan parayı seviyor. 80 milyon dolar. Eğer Taha getirmezse kardeşi serbest bırakmayacak Enver Altaylı. 77 yaşında adam. Devlet memurluğu yapmış. Ne istiyorsunuz adamdan ya? Sovyet uzmanı. Bir de Türkiye'nin Sovyet uzmanına ihtiyacı var. Yetişmiş bir insan. Devlete, kamuya hizmet etmiş. FETÖ'cü diye atmışlar hapse. Yazık, günah gerçekten. Bu ülke ne zaman adam olur böyle yaftalardan, ayrımcılıktan, kinden, nefretten kurtulur da böyle siyasiler, siyasi suçlar isnat ederek insanları hapse atmaz, paralarını, pullarını çalmaz. Ne zaman acaba düzelir? Acaba Korgeneral Yavuz Türkgenci hapse girince düzelebilir mi EDOK Başkanı? 15 Temmuz'da Harbiyelileri hapse atan şerefsizlerden biri. Ümit Dündar'ın yardımcısı. 15 Temmuz'da 52. Taktik Zırhlı Tümen Komutanıydı. Öğrencileri korumadı, Harbiyelileri. Sadat'ın, Ernustan'ın kucağına atıp ölmelerine yol açtı. Bir korgeneral Boğaz'a gidecek ve olaya müdahale edemeyecek. Sen ne kadar başarısız bir adamsın ki Erdoğan seni EDOK başkanı yaptı. Genelkurmay'ın en iyi kadrosuna getirdi. Nerede liyakatsız, beceriksiz adam varsa Erdoğan yükseltmiş diye anlıyorum. Eğer hain değilse, vatan haini, salak değilse, beceriksiz. Öğrencileri yönlendiren beyaz yelekli adam Yavuz Türkgenci. Daha önce gündeme getirdim. Şimdi EDOK komutanı olarak görev yapıyor Yavuz Türkgenci. Doktrin planlama şubesi. Sezgin Baran Korkmaz'la aynı karede fotoğraf veriyor, ihale takip ediyor. James Jones'la araları iyi herhalde. Ondandır.
Savunma sanayinde işler böyle yürüyor. Ve bir üsteğmenin hikayesini anlatmış İlker Doğan. Ankisorlu telefonla aradılar diye 6 yıl 3 ay ceza, işkenceler, hayatı kararmış. Nice Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu böyle hem eşlerini tehdit, şantaj, hem yetişmiş insanları harap et. 4 aylık hamileymiş eşi. Emniyete götürmüşler. Kameradan eşini göstermişler, tehdit etmişler, isim ver demişler. Eşi ben kimsenin günahına girmem demiş. Tutuklanmış. Eşim Atatürkçü Derneğin bursuyla okumuş. Yani Atatürkçüymüş. Hiçbir cemaatle yapısıyla alakası yokmuş. Hacer Karaşal stres yaşamış. 4 aylık bebeğini kaybetmiş. 98 günlük evliymiş Hacer Hanım. Üsteğmen'le evlendiğinde. Şu habere bak ya. KK'li Üsteğmen Recep Karaşal'ın hikayesi. 2018 yılında gözaltına alınmış. Yani 2014-2015'te 17 kez ankisoru telefonla aranmaktan suçlanmış. 312 numaralı telefonla aranmış. Ne Türk Telekom'da ne de Vodafone'da kayıtları var. Yani Atatürkçü Derneği'nin bursuyla okumuş bir insan nasıl FETÖ'cü oluyor onu anlayamadım. Bu dernek kolay kolay öyle hizmet hareketinden kimseye burs falan vermez. Zannetmiyorum. Ustalıkla kullanıyorlar bu FETÖ jargonunu gördüğünüz gibi. Bu örnek aslında her şeyi anlatıyor. Hukuk devletinde uzaktan kumandalı yargı da yargıçla düşünülemez. Yargı da yargıçla düşünülemez. Fikri ve vicdanı hür olmayanlar hakim olamaz. Vesayet altına alınamaz diyor Zühtü Arslan bugün yaptığı konuşmada. Ülkemiz bir George Orwell 1984 romanına döndürülemez diyor. Doğru söylüyor. Ama pratikte böyle değil tabii. Ülkemiz 1950'de ölen George Orwell'ın yazdığı hayvanat bahçesine döndü ve domuzlar iktidardalar. Özel hayata saygıları hiç yok.
Mesleki hayat bağlamında özel hayata saygı hakkı konferansında, sempozyumda konuşmuş. Bir hukuk devletinde devletin tek dini adalettir. Adresi mahkemelerdir. Ülkemizde 6000'e yakın savcı, hakim var. Bunlar Erdoğan'a bağlılar. Fahri Kasırga'ya ve MİT, ETÖ 15 Temmuz rejiminin sözlerini yerine getiriyor. Süleyman Soylu müdahale ediyor. Hatta Süleyman Özışık bile müdahale ediyor. Dolayısıyla yargı yok. Adalet de yok. Mahkemede yok. Özel hayata hiç saygımız yok. MİT milletin yatak odasına da kadar girdi. Yani pezevenkleriniz de var. Ve insanlarda 5 kuruş para yok. Ayşe Hür yazmış gazeteci, telefonum kırılsa telefon alacak param yok diyor. 400 lira erzağa para veriyorum. Böyle bir ter dolanıyoruz. Güzel, güzel aramız çok kötü. Yani Ayşe Hür hanımefendi gibi tarihçi, akademisyen, eğitimli biri Türkiye'de geçinemiyor. Zühtü Arslan Erdoğan'a biat etmiş Anayasa Mahkemesi Başkanı. Allah'tan internet yokmuş George Orwell öldüğünde. 1948'de internet çıkmıştı. Daha yeni gelişmemişti. Ülkemizde 1995'te girdi. Geç girdi. 1950'de George Orwell öldüğünde zaten bu romanı yazmıştı. Bu romanda domuzlar iktidarı ele geçiriyor. Türkiye'de olduğu gibi. Siz domuzsunuz Zühtü Arslan. Ondan bahsediyor. Domuzlar iktidarı ele geçirince insanlar sürgüne gidiyor. Hapse düşüyor. Hayvan muamelesi görüyorlar. İnsan muamelesi göremiyorlar. Domuzlar iktidarda o yüzden. Domuz gibi yiyorlar. Domuzları devirmek lazım tabii. Domuzlar iktidarda kalamazlar. Domuz sistemi hayvanların en berbattır. Kıskançlık da yoktur domuzlarda. Domuzlar kendi eşini bile kıskanmaz. Pezevenklik o yüzden çok normal. Pezevenkler depte, revaçta. Domuzlar iktidarında pezevenkler olur sarayda. Korkmaz Karaca gibi isimler olur. Ben gayet normal karşılıyorum. Yani Korkmaz Karaca yalnız değildir. Başkaları da vardır mutlaka. Erdoğan'ın kurduğu sistem bir pezevenk örgütü.
AKP zaten kalmadı. Erol Mütercimler öyle diyor. 2023'te Erdoğan yok, AKP yok. Pezevenkler örgütü var. Yani AKP yerine Pezevenkler örgütü PPP kuruluyor. Onun karşısında TTT de kurulabilir. Şu Cermanya Osmanlı şey var ya, Taner Ay'ı da başkan yapalım. TTT partisi olsun. Bir de Sedat Peker partisi olsa 3 tane parti yeter. Ülkemize 102 tane parti lazım değil. Bunların hepsini kapat gitsin. Gerek yok Erdoğan. Bence de bu kadar demokrasiyle oynamaya, insanların akıl sağlığıyla oynamaya, keriz ahmak yerine koymaya, insanları germeye, kaosa gerek yok. Milletin aklıyla alay ediyorsun. Ağa eğleniyor. Bizde yabancı dış güçlere sattığınız şalgam suyundan içiyoruz. Geçmiş olsun. Bayağı acıymış. İyi günler arkadaşlar.